Al, sil gözünü.
Teşekkür ederim.
Anladım, tamam. Bir gelişme olursa haber verirsin. Hadi eyvallah.
Dolandırıcı mıymış kadın?
Evet abi. Üstelik de ilk vukuatı değilmiş. Ama herkes gönül rızasıyla para verdiği için yakalanamamış henüz.
Ulan Yılmaz ya. Bak seni ya. Görüyor musun ya? Kemal komiser görüyor mu? Adamın başını bağlayalım derken neredeyse canından ediyorduk ya. Puh! Ya ben ne diyeceğim ya? Kızlara, Servet'e ben ne diyeceğim ya? Allah benim belamı verecek ya.
Abi olan oldu artık. Sen şimdi kızların yanına git. Ben de emniyete gideyim, etraflıca bir araştırayım. Tamam.
Allah benim belamı vermesin de ne yapsın ya?
Girin. Süreyya.
Haber verdiğin için çok teşekkür ederim.
Demek geldin ha?
Tabii ki geleceğim. Gelmez olur muyum? Hele söz konusu Muzaffer olunca.
Bunca yıldan sonra gelmezsin diye düşünüyordum. Açıkçası umudu kesmiştim.
Ee, bana doğruyu söyle Yusuf. Muzaffer'in durumu nasıl? İyi mi?
Bak, Muzaffer için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Merak etme, ekibin başındayım. Sakin ol.
Doktor Rüya Aksoy, acil servisten bekleniyorsunuz. Doktor Rüya Aksoy, acil servisten bekleniyorsunuz.
Nuri arıyor. Duydu herhalde, ben bir konuşayım. Ha Nuri.
Alo abim, rahatsız ediyorum, kusura bakma.
Söyle koçum, zaten ayaktayız ya.
Ee, abim Müjgan abla burada.
Ya boş ver Nuri şimdi Müjgan'ı ya. Sırası değil.
Abim bildiğin gibi değil, çok fena bir durumla karşı karşıyayız.
Oğlum duymuyorsun galiba. Sırası değil diyorum. Müjgan'dan bana ne ya? Muzaffer Baba kalp krizi geçirdi lan.
Ne, ne oldu abi?
Oğlum şu internetten bulduğumuz hatun var ya.
Dolandırıcı çıktı anasını satayım ya.
Eyvahlar olsun, yandık.
Sorma lan. Hep benim yüzümden şerefsizim, hep benim yüzümden Muzaffer babam gitti kalp krizi geçirdi lan. Ne olacak?
Yılmaz. Yılmaz sen benim yüzümden oldu dedin. Ne demek oluyor şimdi bu?
Ne? Ne? Anlamadım, ne oluyor?
Dost doğru söyle. Babama ne oldu? Seninle ne alakası var?
Ben... Ya böyle şöyle bir otur da ben...
Oturmuyorum. Adam gibi anlat bana.
Servet. Babam kalp krizi geçirdi. Ya bu kalp krizini geçirirken yanında bir hanım arkadaşı, affedersin, vardı. Varmış.
Ee?
Bu hanım arkadaşı yüzünden oldu yani bu kalp krizi. Ee, ben vesile oldum bu hanım arkadaşıyla tanışmasına. Kadın... Kadın da şeymiş ya.
Kadın neymiş? Sen neye, neye vesile oldun ya? Doğru düzgün anlatsana şunu.
Ya işte kadın ayıptır söylemesi şey çıktı ya.
Abla! Yusuf amca geldi.
Babam nasıl? Daha iyi olacak değil mi?
Babamın durumu nasıl Yusuf amca?
Ameliyat olması gerekiyor. Bypass yapılacak. Biliyorsunuz babanızın kalbi üç kez durdu. Üstelik şeker hastası. Yaşı gereği büyük bir risk taşıyor. Ailece bir karar vermeniz gerekiyor.
Yani ameliyattan çıkamayabilir öyle mi?
E, yapmasanız o zaman ameliyat. Madem riskli böyle kalsa olmaz mı?
Bu koşullar altında yeni bir krizi atlatması mümkün değil. Sizi etkilemek istemem ama ameliyat şart. Bence bir kez daha düşünün.
Düşünelim bakalım.
Karar verecek bir şey yok bence. Söyleyelim alsınlar hemen ameliyatı.
Saadet duymadın mı? Doktor ne dedi? Belki de ameliyattan çıkamayabilirmiş. Ay, ne zor şey karar vermek ya.
Bence Saadet haklı ya. Yani diyelim ki öylece aldık eve götürdük. Ne yapacağız? Her Allah'ın günü yaşayacak mı diye gözün içine mi bakacağız?
Servetim. Ya ben seni anlıyorum anlıyorum da kızlar da doğru söylüyor sanki ya. Bu korkuyla da yaşanmaz ki be.
Ne kadar güçlüsünüz ya. Bravo. Gören de bu yaşınıza kadar kendi aklınızla geldiğinizi sanır. Of ya, of ya.
Servetim. Ya nereye gidiyorsun? Niye kızıyorsun kızlara? Akıllı akıllı konuşuyorlar. Babaları için en doğru şeyi yapmaya çalışıyorlar.
Akıl. Doğru. Ya bu laflar ne kadar güzel yakışıyor senin ağzına. Sen ne kadar sağduyulu, toparlayıcı bir insansın Yılmaz Durmaz. Gören de der ki bu adama niye Deli Yılmaz diyorlar.
Servetim.
Servetim deme bana. Bu hallerinle unutturabileceğini sanma. Babam hasta orada yatıyor senin yüzünden. Senin suçun bu. Unutmayacağım bunu.
Ha, bilerek mi yaptım? Bilerek mi yaptım?
Sen neyi bilerek yapıyorsun da bunu yapacaksın şimdi? Ha?
Tamam. Hadi başka zaman konuşuruz. Bak her şeyin bir yeri bir zamanı var.
Yeri ve zamanı şimdi. Babam orada yatıyor. Belki de ölecek, belki de yarını göremeyecek. Çünkü neden? Çünkü Yılmaz'ın canı eğlenmek istedi. Çünkü Yılmaz ne ödüğü belirsiz bir kadın bulduk. Babamın o güzel yüreği düştüğü bu durumu kaldıramadı. Rezil ettin babamı ya, rezil ettin. Benim dünyada babamdan başka kimim var? Ha? Ona bir, eğer ona bir şey olursa ömrüm boyunca seni affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim. Rica ediyorum git Yılmaz. Gözüm görmesin seni.
Babanızı ameliyata alıyoruz.
Ne?
Ne? Bir dakika. Ya abla. Babamı ameliyat alıyorlarmış ya.
Ne diyorsun ya?
Evet.
İşte sen gelme. Sinirli şimdi. Tamam mı? Ya biz daha kararımızı vermedik hemşire hanım, anlatamıyoruz ki.
Ya ameliyat hazırlıklarına başladık.
Yusuf Bey nerede? Onunla görüşmem lazım.
Bana bakın, eğer babama bir şey olursa dava ederim sizi. Sürüm sürüm süründürürüm he.
Yani istediğinizi yapabilirsiniz ama babanızın ameliyatına izin veren belge zaten imzalanmış.
Nasıl imzalanmış ya?
Ya kim imzalamış?
Bakın. Yani kardeşinize de anlatmaya çalıştım ama dinlemedi. Babanızın eşi imzalamış.
Ne eşi ya?
Bir dakika, bir dakika. Bunda bir yanlışlık olmalı. Benim babam bekar, yani dul.
Ee, bir yanlışlık var o zaman.
Bir yanlışlık yok. Ben imzaladım. Ben Süreyya Üstün. Muzaffer'in eşiyim.
Biri bir şey söylesin ya. Ne olur. O kadın annemiz mi? Saadet.
Duydun işte Sevda. Ben de hayal meyal hatırlıyorum zaten. Bir değişmiş. Bir yaşlanmış. Bir, bir şey olmuş.
O sabah bana mendil verdi. Böyle garip garip baktı. İnanamıyorum ya. Yıllardır yüzünü görmediğim kadın utanmadan çıkmış ben Muzaffer'in eşiyim diyor ya. Cesarete bak.
Babam için dönmüş.
Ne diyorsun Saadet?
Seviyor demek ki babamı hala. Bizim başımıza o kadar şey geldi. Bizim için dönmedi değil mi? Babam da yalan söylemiş bize. Boşanmamışlar bile. Sen biliyor muydun abla?
Babam bize yalan söylemez. Söylemek zorunda kalmıştır. Siz burada bekleyin.
Kızlarının karşısına böyle birdenbire çıkman iyi mi oldu bilemiyorum Süreyya.
Bir şekilde olacaktı. <laughs> Hem Muzaffer hastanede bu durumdayken.
Servet?
Bize biraz izin verir misiniz?
Daha sonra konuşsanız kızım.
Lütfen, lütfen.
Yusuf amcanın bu hastanede olması da güzel bir tesadüf değil mi?
Buraya eski tanıdıklardan konuşmaya gelmedim ben.
Tamam. Otur konuşalım o zaman. Her şeye cevap vermeye hazırım.
Ben sadece bir şey merak ediyorum. Siz hangi cesaretle böyle karşımıza çıkabiliyorsunuz ben anlamıyorum.
E, Muzaffer'in hastanede olduğunu duyunca tabii ki duramadım yerimde. Koştum geldim.
Öyle mi? Siz biliyor musunuz babamın yıllardır ne hallere geldiğini? Ya Saadet'in ya Sevda'nın sizin yokluğunuzda yıllardır onları nasıl teskin etmeye çalıştığımı biliyor muydunuz?
Servet ben...
Ya biz alışmıştık. Size ihtiyacımız yoktu. Babamın da size ihtiyacı yok.
Babanın şu anda sadece sevgiye ihtiyacı var.
Biz onu çok sevdik. Siz hiç merak etmeyin.
Onun için mi hiç tanımadığı bir kadınla gönül macerasına atıldı?
Değil mi, değil mi Süreyya Hanım? Siz bu gönül macerası olaylarını belki de en iyi bilensiniz. Belki de o yüzden bizi terk ettiniz ha?
Haddini aşma.
Defol git buradan, çabuk! Zaten kızların kafasını karıştırdın. Bir de babamı üzmene asla izin vermeyeceğim.
Buna sen karar veremezsin. Bana ne yapacağımı da söyleyemezsin. Ben sizin annenizim.
Ne annesi be? Ne annesi be? Sen ne Saadet'in ne de Sevda'nın annesisin. Onların üzerinde hakkın yok senin. Sen olsa olsa benim annemsin. Ben de seni reddediyorum. Reddediyorum.
Muzaffer uyandı.
Geliyorum. Sakın! Sakın gelme.
Babacığım. Canım. Bak şimdi ameliyat olacakmışsın. Tamam mı? Sonra her şey düzelecek.
Babacığım. Canım, iyisin ya. Ama daha iyi olacaksın. Çok korkuttun bizi. Canım benim. Şşt. Ağlama, ağlama canım.
Hep buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Sen sakın korkma, tamam mı?
Hoş geldin. Gerizekalı. Muzaffer biraz dinlenmeli. Zaten ilaç vakti de geldi. Hadi kızlar koridora çıkın lütfen.
Biz buradayız babacığım, tamam mı? Seni alacağız, eve gideceğiz. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı?
Canım benim.
Babacığım. Bak biz hemen dışarıdayız, tamam mı? Hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Hadi lütfen kızlar.